Sağlık turizmi şirketleri neleri eksik yapıyor? Neleri yaparlarsa aslında bu trende ayak uydurabilirler. Bunlar üzerine konuşacağız.
Trendler değişiyor. O zaman öyle yapılırdı ama şimdi öyle yapılmıyor. Her bir kurumun bir stratejisi olmalı. Sadece Instagram'dan kendimizi göstererek hasta alırken şimdi doktorlarımız gidiyor orada hastaları görüyorlar. Hastalara de ki Türkiye'de hangi hastaneye gidersen, hangi kliniğe gidersen, hangi doktora gidersen git, benimle git. Ben yanındayım. Bizim markalaşmaya önem vermemiz, artık ucuz hizmet veriyoruz bakış açısından çıkmamız ve kaliteyi ön plana çıkaracağımız kurgulara çalışmamız gerekiyor. Çünkü ucuzun daha ucuzu var. Maalesef ülke olarak bu konularda ayağımıza sıkmaya çok meraklıyız.
Doğru.
Yerel ülkelerin fiyatlarından da yukarıya verebiliriz. Çünkü öne çıkan unsurlarımız hızlı sonuç alabilmek, bekletmemek.
Hı hı.
Buralar çok kıymetli. Belirli pazarlar belirleyeceğiz. O pazarlarda görünür olacağız. Hastaların yakınlarında olacağız. Hastalara dokunacağız. Hasta adaylarına biz sizinle birlikte tüm süreci yönetiyoruzu anlatacağız.